Çağır çağır gel, gitmesinler paşa gel. Gel de çağır onlara paşa. Möh de çağır paşa. Paşa. Öl. Bak görüyor musun? Gelmişler. Hepsi gelmiş bak. Tamam devam et, ben takip edeyim. Aşağı gel aşağıya. Koyuna mı bakıyorsun? Buralarda koyun yoktur ki. Gel bak ineklere bakalım gel. İneklere bakalım gel gel. Ne yapacaksın? O zaman kaçarlar ki. Kaçarlar öyle atarsan. Atıyor musun? Öyle atarsan hepsi kaçar. Hepsi kaçar atarsan. Bak bu tarafa geliyorlar, gördün mü paşa? Gel möh gel de çağır paşa. Sen de çağır. Bak geliyor bak. Su içiyor, su içiyor. Bakalım bak su içiyor paşa. Bak su içiyor bak. Yok. Bak. Atıyor musun? Atıyor musun paşa? Abi gelirse kızar sana. Abi gelirse kızar sana abi. Abi gelirse kızar paşa. Paşa. Çağır onlara gel de gel de. Eline ot al yerden. Eline yerden ot al da çağır gel de paşa. Heh. Al onu, ona geliyorum bakayım hadi. Kaçarsan atarsan. Atarsan kaçar paşa.
Abi ananı sikeyim abi.
O çok büyük, çok büyük o. O çok büyük.
Nenenin amına koyayım seni. Caner sesimi duyuyor mu?